TV48 ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. 2 Şubat çarşamba akşamında günün öne çıkan haberlerini aktarmak üzere karşınızdayım. Sayın seyirciler, bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Çalışma Bakanı Vedat Bilgin Türk İş'e ziyarette bulundular. Kendilerini Türk İş Başkanı Ergün Atalay karşıladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, tüm iş dünyamızda nasıl birlik ve beraberlik içerisinde olabiliriz, nasıl Türkiye'yi daha ileriye taşıyabiliriz diyerek Türk İş'e bakanımızla birlikte ziyaret gerçekleştirdik. Sorunları konuştuğumuzda tabii ki Türk İş'in yeri her zaman farklıdır ve kimsenin şüphesi olmasın, her zaman çalışanımızın yanında yer aldık ve almaya da devam edeceğiz dedi.
Değerli Cumhurbaşkanı Yardımcım, Sayın Çalışma Bakanım, bugün Cumhurbaşkanı Yardımcımız Türk İş'i ziyaret etti. Çalışma hayatından ilgili ne konu varsa işte 2 saattir bakanımızla beraber o konuları konuşma fırsatı bulduk. Yani çalışma hayatının bütün sorunlarını, problemlerini konuşma fırsatı bulduk. Onları konuştuk. İşte önümüzdeki günlerde de Çalışma Bakanımızın takip edeceği 2-3 husus üzerinde anlaştık. Yani işin özeti bu.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızla birlikte bugün Türk İş'te çalışma hayatının sorunlarını ele aldık. Özellikle örgütlenme sorunları konusunda gerek işverenlerimizin gerek çalışanlarımızın birlikte hareket edeceği, birlikte olmalarının getireceği dayanışmanın çalışma hayatına, iş barışına katkı yapacağı hususunda görüş birliğindeyiz. Bu konuda çözülmesi gereken bazı sorunlar var. Bazı sektörlerde, bazı iş yerlerinde sorunlar var. Onları değerlendirdik. Bunların çözümü konusunda birlikte hareket edeceğimizi ifade etmek isterim. Teşekkür ediyorum.
Tüm iş dünyamızın ama aynı zamanda da işveren camiasında işveren ve iş dünyası anlamında birlikte nasıl çalışılabilir çalışanlarımızla, nasıl birlik ve beraberlik içerisinde Türkiye'yi daha ileriye taşıyabiliriz, bunları değerlendirdik. Sorunları masaya yatırdık tekrar ve çözüm önerileri üzerinde görüştük. Dolayısıyla <clears throat> Türk İş'in biz çalışanımızın sorunlarını konuştuğumuzda yeri ayrıdır.
Biz şunu görüyoruz. Türkiye'nin kalkınması, üretimin artması, özellikle yatırımın, istihdamın, üretimin, ihracatın artması iş dünyasında çalışanın mutluluğuyla doğrudan alakalı. Kalkınan Türkiye'de de burada çalışanımızın bu payı, hakkı olan payı alıyor olması yine çalışma barışı anlamında da Türkiye'nin kalkınması anlamında da çok ciddi bir katkı. Bu anlamda birlikte nasıl sorunların üstesinden gelebiliriz? Özellikle Covid döneminde zaten Türkiye olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve çok yakın takibinde de hem kısa çalışma ödeneğinden başlayarak özellikle Covid döneminde bütün dünyada çalışanlar işlerinden çıkarıldıkları bir dönemde bizim bunu önleyici tedbirleri özellikle alarak bunun önüne geçiyor olmamız, biz buradan da sendikalarımızla birlikte yine bakanlığımızla birlikte elimizden gelenin en iyisini vermeye çalıştık ama iyinin daima daha iyisi vardır. Bu ne olabilir? Onlar üzerinde de durduk tabii ki.
AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, Marmaris'te geçtiğimiz haftalarda zabıtaya kızıp kendini yakan ve hastanede hayatını kaybeden kömürcü Süleyman Ekici'nin ailesini ziyaret ederek başsağlığı dileğinde bulundu. Milletvekili Yelda Erol Gökcan, merhum Süleyman Ekici'nin hayatını kaybettiği yerde oğlu Nuri Ekici ve kızı Gizem Ekici ile görüştü. Vekil Gökcan, aileyle yaptığı görüşmede başsağlığı dileyerek çok acı ve üzücü bir durum, başınız sağ olsun. Vatandaşımızın böyle vahim bir olay sonucu hayatını kaybetmiş olmasının derin kederini yaşadım. Benim yapabileceğim herhangi bir şey olursa lütfen söylemekten çekinmeyin dedi. Milletvekili Yelda Erol Gökcan konunun hukuka yansıdığını, kendisinin de bizzat takip edeceğini belirterek ailenin yanından ayrıldı.
Allah rahmet eylesin. Sizlere uzun ömürler versin. Çok üzüldüm ben meclisteydim bu olayı duyduğumda. İşte biraz sordum, soruşturdum. Tabii işin boyutunda böyle bir şeyler olunca daha da üzüldüm. Yani hiçbir şey insan canından daha kıymetli değil.
Ya keşke kömürleri yaksaydı da kendini şey yapmasaydı yani.
İşte bir anlık öfke. Ha, ben de onu dedim yani hani keşke kömür yaksaydı hani bir onlara kızdı ama işte bir anlık cinnet mi diyoruz artık, ne diyoruz?
Evet.
Benden bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ ol.
Ha?
Teşekkür ederim.
Her zaman yanınızdayım.
Sağ ol.
Annem nerede?
Annen evde.
Evde. Annem perişan. Senin benden bir isteğin var mı?
Yok, sağ olun efendim.
Ya çok üzücü çocuklar yani ne diyeyim? Peki gel, başkan ya da zabıtadan sonra taziye gelen oldu mu? Yapacağınız bir şey var mı?
Başkan yardımcısı gelmiş. Geldi. Gelmiş yani cenazeye. Ben bilmiyordum başkan yardımcısı olduğunu vekili.
Başkan geldi mi?
Başkan o gün gelmedi, cenazeye gelmedi. Sonra telefonla aradı. Hani bir encümenin şey.
Sayın seyirciler, meteoroloji tarafından yapılan uyarıların ardından Muğla genelinde dün öğleden sonra başlayan sağanak yağış bugün etkisini artırdı.
Sabah saatlerinden itibaren Menteşe'de etkisini gösteren yağış sırasında Ortaköy Mahalle Camii'ne yıldırım düştü. Büyük bir gürültüyle düşen yıldırım nedeniyle vatandaşlar paniğe kapılırken camide büyük hasar meydana geldi. Sayın seyirciler, Muğla'nın Milas ilçesinde 4 Mart 1922 tarihinde yapımı tamamlanarak eğitim öğretime kapılarını açan Sakarya İlkokulu binasında Muğla Valiliği'nin de desteğiyle restorasyon çalışmasına başlandı. Çalışmayla okulun tamamı yeniden elden geçirilecek. Şu anda toprakla dolu olan en alt katı ise temizlenip resim, sanat galerisi gibi etkinliklerde kullanılmak üzere işlevsel bir salon haline dönüştürülecek. Milas'ta zamanın Muğla Valisi Müştak Bey'in de desteğiyle 1922 yılında Macar ustalarca şehrin içindeki tarihi yapılardan alınan malzemeler kullanılarak inşa edilen Muğla'da yapılan ilk okullar arasında yer alan Sakarya İlkokulu'nda önümüzdeki günlerde detaylı bir restorasyon çalışması gerçekleştirilecek. Okulun restorasyon projesi Muğla Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu tarafından onaylandı. Koruma Kurulu tarafından taşınmaz kültür ve tabiat varlığı olarak tescillenen binanın restorasyon çalışması Muğla Valiliği'nin desteğiyle yapılacak. Çalışmayla şu anda çamurla kaplı olan binanın zemin katı temizlenecek. Yaklaşık 1000 metrekare olan alan resim ve sanat galerisi gibi etkinliklerde kullanılmak üzere düzenlenecek. Işıklarla da farklı bir havaya kavuşturulacak olan zemin kat Milas'ın dokusuna uygun ve kullanılabilir bir hale getirilecek. Yapılan araştırmalar doğrultusunda binanın daha önce çatı bölümünde bir kat daha olduğu belirlenirken bu araştırma ve bilgiler doğrultusunda çatı bölümü de yine ilk görünümüne kavuşturulacak. Bir afet veya acil durum anında yaşanan sıkıntılardan oluşan iletişim sıkıntısının önüne geçebilmek ve vatandaşlara daha hızlı ulaşım sağlayabilmek adına İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nca vatandaşların acil durum anında yardım ekiplerine cep telefonu üzerinden ulaşabilmesini sağlayan AFAD Acil adlı mobil uygulama kullanıma sunuldu. Gelin hep birlikte mobil uygulamada neler var izleyelim.
Afet ve acil durumlarda her an elinizin altında olacak bir uygulamamız var. AFAD Acil Mobil Uygulaması. Kullanıcı dostu AFAD Acil'le tek tuşla yardım ekiplerine ulaşmanız, size en yakın toplanma alanını görmeniz ve afet eğitim videolarına ulaşmanız oldukça kolay.
Artçı depremler sırasında da ana depremde yapmanız gerekenleri yapın.
Akıllı telefon kullanan vatandaşlarımıza bu yıl Sayın İçişleri Bakanımızın milli ve yerli bir yazılım olarak AFAD Acil Mobil uygulamamız devreye girmiştir. Bu AFAD Acil Mobil uygulamamızı bütün vatandaşlarımızın işte Apple Store'dan veya Google Play'dan uygulamayı indirmelerini istiyoruz telefonlarına. Bu aslında çok basit bir uygulama. Yani telefona indirirken anında telefon numarasını istiyor ve o telefon numarasını girdikten sonra bir şifre geliyor. Bu şifreden sonra da TC kimlik numarasını istiyor. Onu girdikten sonra konumunu da yetkilendirince bu Afet Mobil uygulamamız, işte biliyorsunuz bir afette en önemli şey iletişim zorluğudur. Bulunduğu yerde yere iletişim sağlayamıyorsa bu indirdiği uygulama sayesinde acil çağrıya bastığında 112 acillerin anında mesaj yöntemiyle de veya konuşma yöntemi, görüntülü yöntemle de anında görüşebiliyor ve konumunu gönderebiliyor. Yaralıysa yaralı olduğunu veya işte enkaz altındaysa enkaz altında olduğunu bildirebiliyor. Ve böylece de onlar da müdahale olarak da hangi kurumu ilgilendiriyorsa anında bulunduğu yerde yardımla arkadaşlarımız, görevli arkadaşlar gidiyor.
Afet durumunda her bir saniyenin hayati önem taşıdığını unutmadan sadece ihtiyaç anında acil çağrı başlatın. Çağrı başlatıldığı anda 112 acil çağrı merkezine bağlanacaksınız. Dilerseniz durumunuzu kısaca anlatan butonları kullanabilir, eğer konuşabilecek durumda değilseniz acil durum cümlelerini kullanarak mesaj yoluyla da yardım alabilirsiniz.
Sayın seyirciler, Antalya'da doğuştan elleri olmayan iki çocuk babası 64 yaşındaki esnaf Mehmet Temel bir insanın elleriyle yaptığı her şeyi ayaklarıyla yapabiliyor. Ayaklarıyla kahve yapıp içen Temel yazı yazabiliyor, cep telefonunu kullanabiliyor, saat tamir ediyor, hatta araba dahi sürebiliyor. Gelin hep birlikte izleyelim. Antalya'da 28 yıldır esnaflık yapan ve doğuştan elleri bulunmayan 64 yaşındaki Mehmet Temel yaptıklarıyla görenleri hayrete düşürüyor.
Tarihi kale içi girişinde yerli ve yabancı tatilcilere hediyelik eşya satan Temel, sabahları özel yapım arabasıyla iş yerine geliyor. Tek koluyla direksiyon hakimiyetini sağlayıp arabasını usta şoförler gibi park eden Temel, ardından ayaklarıyla dükkanındaki eşyaları yerleştiriyor. Temel ayaklarının yardımıyla ısıtıcıdan aldığı suyu ve makasla kestiği kahvesini bardağa doldurup karıştırarak hazırlıyor. Hazırladığı kahveyi yine ayaklarıyla tutup yudumladıktan sonra mesaisine başlıyor. Şu anda ayaklarını her şeyde kullanabildiğini anlatan Mehmet Temel, ayaklarımı her şeyde kullanırım. Sakal tıraşımdan tutun, iğneyi ipliğe takıp da bir yerim söküldüğü zaman dikecek kadar her şeyi ayağımla yapabiliyorum. Her şeyi yapacağım aklıma gelirdi ama araba kullanacağım gelmezdi. Onu da başardım diyerek engelli bireylere de seslendi. Engellik beyinde. Hiçbir zaman yılmasınlar. Allah şükretmesini bildikten sonra bir insana dert veriyorsa dermanını da veriyor ifadelerini kullandı.
Diyorum. Abi onlar seninle görüşte bir şey koymuşlar. Başka yer aktaramıyordum. Ama şimdiki YouTube'a düştükten sonra tutuyor musun kulağına? Onu hallederim abi şimdi. Yeni doğduğumda komşular demiş ya anneme, bunun eli yok ayağı yok, bunu ne yapacaksın? Başına bela olur, bunu öldür demişler. Annem ne kadar olmaz değilse de artık kadının kafasına girmişler yani. Böyle bir tarlaya bırakmışlar. Üzerime de o çamaşırı yıkadıkları kazanı kapatmışlar. Burada ölsün demişler. Sonra babama demişler işte falan yerde karşıda demişler kazanın altında. Babam rahmetli kazanı bir kaldırmış. Böyle bakarmışım. Ufacık bir çamur dahi bulaşmamış bana.
Evet.
Babam anlatıyor, diz kapağıma kadar diyor çamurdan çıkamadım diyor. Ama diyor hiçbir şey yok diyor.
Ha, tertemiz.
He. Neyse almış ceketine sarmış, çadıra getirmiş. Anneme demiş öbür çocuktan daha fazla buna bakacaksın, ilgi göstereceksin demiş. Elma bahçesindeyiz. Annem artık köyde dedi yani ben bıktım dedi, yoruldum dedi. Hem kendi üzüyor hem beni üzüyor. Dedi biraz da sen bak dedi babama. Babam beni merkebe bindirdi. Götürdü bahçeye bir çadır vurdu.
Ondan sonra orada Allah tarafından bana bir şey geldi. Sevinçten ağaca çıkmışım. Nasıl çıktıysam hatırlamıyorum. Her şeyde kullanırım. Sakal tıraşımdan tut, iğne ipliğe takıp da bir yerim söküldüğü zaman dikecek kadar her şeyi kullanırım. Her şeyi zaten yapacağım aklıma gelir, araba kullanacağım hiç aklıma gelmezdi. Engellilik beyinde diyorum. Hiçbir zaman için şey yapmasınlar. Cenab-ı Allah bir insana dert veriyorsa ona dermanını da veriyor yani. Hayatımda beni bir sefer çok üzüldüm. O da benim kızım 4 yaşındaydı. Bir gün kahvaltı yapıyorduk. Baba neden elin ayağın yok dedi. Dedim kızım Allah tarafından, Allah baba böyle yaratmış beni. Çocuk isyan etti. Keşke demeseydim. İsyan etti. Bir kolumu bir bacağımı keseyim sana vereyim dedi. Olmaz kızım dedim. Ama ağlamaya başladım. Dedi baba iki kolumu iki bacağımı keseyim sana vereyim dedi. Ben zaten bittim yani. Tek ona üzüldüm. Tek o beni çok yıprattı. 3-5 ay kendime gelemedim.
2020 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izni, Muğla Valisi Orhan Tavlı'nın destekleri ve Ula Belediyesi'nin katkılarıyla İdima Antik Kenti'nin uzantısı Akyaka Kalesi, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretimi üyesi Doçent Doktor Abdülkadir Baran tarafından ilk defa kazı çalışmalarına başlandı. Antik kentin yaklaşık 800 metre zirvesindeki Akropolis alanında çok büyük bir sarnıç olmak üzere kentin iç kesimlerinde de yer yer irili ufaklı sarnıçlar yer alıyor. İklim şartları nedeniyle birçok yapının toprak altında kalması nedeniyle kent içindeki tarihi yapılar kazılar yapıldıkça ortaya çıkacak. Kent dışında 150'ye yakın kaya mezarı bulunurken kent içinde de toprak altında kalmış kaya mezarlar olduğu tahmin ediliyor.
Şuradan direkt nokta noktayla bağlayın oraya. Bak, karşı taraftaki duvarın bir kısmı orijinal İbrahim. Burası mı? Tamam. Bunlar mekan mekan gidiyor. Kapı olabilecek bir şey var mı? Belki kapı olduğu için bir genişletmişlerdir. İçi orası.
Şu köşeden al o zaman Mehmet.
Duvarın dışı bu. Tamam. Evet, kafan karışmasın. Karşısı da dışı. Durduğun yere girmiş. Duvarı sökmüş komple. 2020 yılında Didim Antik Kenti çalışmalarına başladık. Tabii ilk başta Akyaka'da bulunan Akyaka Kalesi'nde bu çalışmalara Kültür Ve Turizm Bakanlığı'nın izni ve Sayın Muğla Valimiz Orhan Tavlı'nın destekleriyle bu çalışmaları yürüttük. Muğla Belediye Başkanımız, başkanlarımız hem rahmetli İsmail Başkanımız hem de Özay Başkanımız bu çalışmalarda bize çok büyük destek verdiler, kolaylıklar sağladılar. Bu çalışmalar sayesinde İdim Antik Kenti'ni yoğun bir kamulaştırma sıkıntımız vardı. Öncelikle biz o kamulaştırma sıkıntısını yine Sayın Muğla Valimizin destekleriyle büyük bir parselin kamulaştırmasını tamamladık. Bu kamulaştıran parsel ışığında da İdim Ana Kent'te de kazı çalışmalarına başlayacağız. İlk yaptığımız iş burada kentteki, daha önceden kısmen biliniyordu kentle ilgili bilgilerimiz. Kentteki eksik bilgilerimizi tamamlamak, yürüyüş yollarımızı hazırlamak, yani kazı öncesinde insanların da rahatlıkla kente gelip gezebileceği bir güzergah hazırlamış olduk. Şimdi şu anda yaklaşık 800 metre yüksekliğe ulaşan İdim Antik Kenti'nin en tepe noktasında, Akropolis'indeyiz. Buradan aşağı baktığımız zaman kentin bir çanak şeklinde oldukça güzel bir konumda yer aldığını, denize, Gökova Körfezi'ne hakim bir noktada bulunduğunu biliyoruz. Milattan önce 7. yüzyıl itibarıyla Roma dönemine kadar yoğun bir yerleşim görmüş İdim Antik Kenti. İçinde bildiğimiz kadarıyla palestrası, çok büyük sosyal yapıları, konut yapıları ve güçlü bir sur sistemiyle tahkim edilmiş bir kent burası. Kentin surlarının dışında yaklaşık 150 tane, 150 civarında olduğu düşünülen anıtsal kaya mezarlarımız var. Yine kentin içinde bazı mezarlarımız var. Tabii şimdiye kadar defineciler tarafından çok tahrip edilmiş bir kent. Artık inşallah bu tahribatın da önüne geçmiş olacağız. Buradaki çalışmalarımızla, herkes buradaki çalışmalarımıza destek vermesini bekliyoruz. Antik kentler böyle sahipsiz, boş bırakıldığı zamanlarda çok büyük tehdit altında oluyor. Yani herkesi bir şekilde en yakınındaki, çevresindeki antik kentleri ziyaret etmeye, bu geçmiş dokuyu, geçmiş kültürleri öğrenmeye davet ediyoruz. Ve bu çalışmalarımız da inşallah buna ivme kazandıracak. Böylece hem Ula ilçemiz, hem Muğla ilimiz, hem de ülkemiz dört mevsim kültür turizminde önemli bir rota, önemli bir kazanım elde edecek.
Nikah tarihlerini 2-2-2022 tarihine denk getirerek özel ve akılda kalıcı bir tarih yapmak isteyen çiftler evlendirme salonlarında yoğunluk oluşturdu. Özel bir tarihte evlenmenin mutluluğunu yaşayan çiftler akrabalarının ve arkadaşlarının huzurunda evet dedi. Evlilik tarihlerini 02.02.2022 tarihine denk getiren vatandaşlar bugün sabah saatlerinden itibaren evlendirme dairelerine gelmeye başladı. Nikah memuru ve şahitlerin huzurunda işlemleri tamamlanan ve evlilik cüzdanını teslim alan çiftler sonrasında tebrikleri kabul etti. Hayatlarını birleştiren çiftler özel bir tarihte evlendikleri için mutlu olduklarını ifade ettiler.
Birbirinizle evlenmesi altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Egemen Bey'le evlenmek istiyor musunuz? Evet.
Egemen Bey, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Zeynep Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Gerçekleşmiştir. Ben de yasaların ve Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi'nin bana vermiş olduğu yetkiyle siz de
Evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Özgür iradenizle evlenmek istiyor musunuz? Evet.
Pardon, kalem bırakmayın. Bana bakar mısınız? Bir saniye bozmayın. Buradayız efendim. Damat Bey, gelin Hanım, sizi böyle alacağım. Buyurun. Başını biraz yaklaştırabilir misin hanımefendiye? Pardon, birlikte bak. Bir saniye. Teşekkür ederim.
Bir sene fazla oldu tanışalı. Fikirlerimiz, düşüncelerimiz aynı yapıda olduğu için biz de evlenme kararı aldık. Bugünlere kadar geldik çok şükür. Yani anlamlı olduğunu düşünerekten hani 02.02.2022 olaraktan güzel bir hayatımızın içerisinde bir an olarak kalır diye düşündüm. Bu da hatırlanması kolay, güzel bir şey. <laughs> Daha iyi olduğumuz için yani 10 gün sonra düğünümüz var zaten. Benim için şey olması lazım. Yani hep aynı rakamlar olması lazım.
Düğün peki özel bir tarihe denk geliyor.
12.02 o da 2022 oldu. Sevgililer Günü'nden 2 gün öncesinde oldu. Bizim için güzel bir anlamlı bir şey oldu.
Şöyle özel olarak istedik öncelikle. Şubat Mart gibi tanıştık. Hem işte bir sene dolmadan biz evlenmek istedik. Söz, nişan hepsi <laughs> oldu. 0202 manası sonsuz sürecek aşkın başlangıcı olarak. Bu tarihi seçtik yani. Yani şöyle sonsuza kadar sürecek bir evlilik istiyorum herkes gibi. Bununla bana şans getireceğini düşünüyorum. Bu yüzden 0202. Biz buluruz diye aslında birazcık rahattık. Tam tersine herkesten ziyade. Biz bir 25 gün önce aldık. Tek saat kalmıştı. Sabah 10. Onu da biz aldık. Yani tek saat kalmıştı.
Ya aslında şöyle, biz birbirimize aşık bir çift olarak evliliğe karar verdik. Sonunda da bir yuva kurmaya karar verdik doğal olarak. Bunun da en iyi tarihi olarak birbirine yakın tarihler, hepimizin de aklında kalabileceği bir tarih seçtik. 2-2-22 bizim için hayırlı uğurlu olur inşallah.
Türkiye Tenis Federasyonu 10 Yaş Kış Kupası Türkiye Serisi turnuvasına katılan Azra Aliya Aydın turnuvanın şampiyonu olarak büyük bir başarıya imza attı.
Muğla Göcek'te düzenlenen turnuvalara Taylan Okşan'ın antrenörlüğünde katılan sporcu elde ettiği sonuçla master turnuvalarına da katılma şansı yakaladı. Azra Alya Aydın'ın şampiyon, Beril Akdemir ve Sarp Lider Aydın'ın yarı finalist olarak tamamladığı turnuvanın sonucunda Milas'ı spor alanında gururlandıran sporcular bundan sonraki turnuvalarda da yeni başarılara imza atmak için çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Elde edilen başarıların kendilerini motive ettiğini, sporcularını ise daha bir yüreklendirdiğini dile getiren antrenör Taylan Okşan, Göcek, Ordu, İstanbul ve Antalya olmak üzere 4 grupta düzenlenen turnuvanın Göcek Türkiye serisi şampiyonu olduklarını gururla dile getirerek şunları söyledi.
Şampiyonu Azra Ayla Aydın.
Sayın seyirciler, bu güzel haberin ardından bültenimize son verirken sizlere WhatsApp ve ihbar hatlarımızı hatırlatmak istiyorum. 0546 112 48 48, 0546 138 48 48, 0252 513 0305 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.